42 yaşındaki Mesut Başyiğit karın bölgesinde şişlik ve reflü şikayetleriyle 5 ay önce doktora başvurmuştu. İç hastalıkları uzmanı tarafından muayene edilen Başyiğit'e yapılan endoskopide karın bölgesine yerleşmiş mide stromal tümörü tespit edildi. Bunun üzerine cerrahi onkoloji bölümüne sevk edilen hastaya 4. evre mide kanseri teşhisi koyuldu. Hiçbir belirti göstermemesi nedeniyle tıbbi onkoloji bölümüne gönderilen Başyiğit'in karnındaki şişlik büyümeye başladı. Tıbbi onkoloji servisinde gördüğü ilaç tedavisinden sonuç alamayan hastanın iştahsızlık, ağrı ve nefes alamama gibi şikayetleri ortaya çıktı. Şikayetleri nedeniyle defalarca acil servise gitmek zorunda kalan Başyiğit tedavi için genel cerrahi uzmanı operatör doktor İhsan Oruk'a başvurdu. Ameliyatta 4. evre mide kanseri teşhisi koyulan Mesut Başyiğit'in karnından 2 kilogram ağırlığında 20 santimetre büyüklüğünde tümör ve 3,5 litrelik sıvı çıkarıldı. Mesut Başyiğit küçük belirtilerin ihmal edilmemesi gerektiğini söyledi.
Midemden 2 kiloluk bir tümör çıktı. 3,5 litre su çıktı. Ve çok güzel, başarılı bir ameliyattı. Ağrım, sızım çok şükür yok. Ayaktayım. Yemek yiyebiliyorum, içebiliyorum. Hani istediğim gibi sağıma soluma yatabiliyorum. Yani bunlar <laughs> normalde çok şey gibi durmuyor ama bu ağrıları, acıları, bu süreci yaşadığın zaman bunların bayağı bir şey olduğunu şey yapıyorsunuz. Bu tip şeyler olduğu zaman evet kesinlikle şey yapmayın, ihmal etmeyin. Yani ya midem ekşidi diyerekten es geçmeyin çünkü dördüncü evreye gelene kadar anlamıyorsunuz. Gidin bir endoskopi yaptırın. Endoskopi hiçbir rahatsızlığı yok. Hemen 5 dakikada zaten uyutarak yapıyorlar. Anlamıyorsunuz.
Hastayı acil olarak ameliyata almak durumunda kaldıklarını kaydeden operatör doktor İhsan Oruksa şöyle konuştu.
Karın içi boşluğunda sıvı boşalttık. TÜMÖR çok büyüktü. Karın içini doldurmuş boyuttaydı. 20 santimin üzerine ulaşmış büyük bir kitle tespit ettik. Yatış sürecinden sonra hasta toparladı, kendine geldi, düzeldi, nefes darlığı geçti. Hastalıksız hale neredeyse gelir boyuta geldi. Şu anda ilaç tedavisini alıyor. Gayet iyi hastamız.